Tüm düşmanları yen. Ve bunların hepsini 10 dakikada yap. Ben bu görevi biliyorum ya. Ben suikastçıda da bunu yapamıyordum. 7 bölüm 8 dakikada yapmamız lazım. Biliyorum canım çıktığımı Doğan. Ama bu zımbırtıyı yapmam lazım. 2. Daha mı var? Yok. 3. Yani yapman imkansız bir yandan. Anca şöyle çoğunu etrafına saracaksın. Ya büyücülerle boksçular benim için hiç sıkıntı olmadı. Sadece bunlar sıkıntı yapabiliyor. 4. 4 bitti, 5'teyiz değil mi? Evet. İyi. Ben bunu daha zor biliyordum ya. Ben çünkü hiç yapamamıştım bunu. Suikast'te çok güçlüydüm ondan mı? Yok, onda da 60 değilim ya. Of. Şampiyon. Kaç. Kaç.
Allah Allah. Allah Allah. Şu an şaşkınım biliyor musunuz? 7. bölüm. 90.000 candan bu. Ve hiç parşömenim de yok var ya. Allah'ım şunu yapayım bitireyim ya. Hiç sevmiyorum şu görevleri. Yo mecbur kaçacağım. Kaçanma da kaçamıyorum. Yavaş. Öldüm. Ya mağazaya gitsene çıkmıyor ki. Ya şundan aldım. Hadi alayım. Çıkmaz ki. Bir tane parşömen ver ya. Allah'tan iki tane verdi.
Oh. Oh. Bin can daha. Ölebilir misin ya? Lütfen ya. Hadi. Allah'ım sana şükürler olsun. Dünyanın şeyini harcadım ya. Arkadaşlar reklam girecektir. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Hiç sevmiyorum görevleri. Oyundan ayrıldım demişti değil mi bana? Oh, silmiş. Hep silmiş. Ne oldu şimdi? Hayır arkadaşlar. Oo, Sümeyye benden ayrılıp o 71 olmuş kız lan. Helal olsun. Helal olsun. Şeyh Muz Katar. Büyücü. Bayağı arkadaşım var ya. Bana yardımcı olan. Ha, şunu söylemek istiyorum. Ne kadar elmas harcadığımı gördünüz değil mi? Yani 500, 250 sadece parşömen için. Ama düşen itemler hiçbir işe yaramıyor. Yani 750 altın harcadım. 650 mi harcadım? 750 mi harcadım? Neyse harcadım. Hiçbir şey vermedi. Onun için oyuna para basmayın. Para basmayın. İşe yarayan hiçbir şey vermedi bana. Ne vermişti? Evet. Şunları verdi. Şu 3 tane kılıcı verdi. Hiçbir şey yaramıyor. Sakın para basmayın. Yazıktır. Paranıza yazıktır. Ve nerede lan bu? Allahsız.
I greet you as a fellow fighter.
Topla. Ve bu Şerro da bir şey vermedi.
Miley ile konuş. Miley ile konuşalım arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna verelim. Bana birazcık şey olduk. Sinirlendim. Onun için.
Greetings.
Miley. Oğlum bunların hepsi merhamet suratsız lan.
Your sacrifice will be rewarded.
Hayatta kalan 6 insanı kurtar. Bana ne lan? Neyse. İçimdeki insan sevgisine kahrolsun içimdeki insan sevgisine demiş Mur abimiz, değil mi? Onun için bir dahaki bölümde onları kurtaralım. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.